Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açıköğretim fakültelerinde sınavlar nasıl yapılıyor? Sınavlarınız artık yavaş yavaş yaklaşıyor. Önümüzdeki hafta sonu İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin güz dönemi ara sınavları var. İki gün sonra İstanbul Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler sınava girecekler. Daha sonra Atatürk Üniversitesi'nin sınavları var. Daha sonra da Anadolu Üniversitesi'nin sınavları var. Onların sınavlarına daha bir ay kadar süre var ama İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne kayıtlı olan öğrenciler önümüzdeki hafta sonu sınava girecekler. Sınavlarla ilgili arkadaşlar genel bilgilerden bahsedeceğiz. Özellikle yeni kayıt olan arkadaşlar ilk kez açık öğretimde sınava girecekler. Açıköğretim fakültelerinde sınavlar nasıl yapılıyor? Genel olarak sınavların yapılışından bahsedelim, sınavların etki oranından bahsedelim, dersleri nasıl geçeceksiniz bunlardan bahsedelim. Sınavların yapılışıyla ilgili arkadaşlar sınavdan önce zaten e, genel olarak kayıtlı olduğunuz üniversitenin sitesinden bilgi verilir ama tabii buradan resmi olarak yayınlandığı için birçok şeyi anlayamayabilirsiniz. Mesela İstanbul Üniversitesi'nde sınavla ilgili bilinmesi gerekenler hakkında burada bilgi paylaşılmış. Bizler de daha iyi anlaşılabilmesi için detaylı olarak anlatalım. Sınavlarınız arkadaşlar yüz yüze yapılıyor. Okullarda yüz yüze giriyorsunuz. Kalem kağıtla, yani klasik sınav şeklinde giriyorsunuz. Y K S'ye girdiğiniz gibi düşünebilirsiniz. Sınavlarınız genelde üç oturum şeklinde olur. üç oturum şeklinde ne demek? Cumartesi sabah bazı derslerden girersiniz. Bazı derslerden cumartesi öğleden sonra girersiniz. Bazı derslerden de pazar günü sabah girersiniz. Yani toplamda diyelim yedi tane dersiniz var. Güz dönemi dersiniz var. Bu derslerin hepsine tek seferde girmiyorsunuz. Genelde üç seferde giriyorsunuz. Bazen iki oturum olur, bazen üç oturum olur. Sınav giriş belgeniz yayınlandığında bunu görürsünüz. Sınavdan üç dört gün önce sınav giriş belgeniz yayınlanmış olur. Sınav giriş belgenizde hangi saatte, hangi tarihte sınava gireceksiniz bunları görürsünüz. Buna göre sınava girersiniz. Yani toplamda yedi dersiniz varsa bu derslerin hepsine tek seferde girmiyorsunuz. Cumartesi sabah üç dersten girersiniz. Öğleden sonra, cumartesi öğleden sonra iki dersten girersiniz. Pazar gün sabah da üç dersten girersiniz. Bu şekilde üçe bölünmüş olur dersleriniz. Bazen bir oturumda dört dersiniz olur, diğer oturumda bir dersiniz olur, diğer oturumda iki dersiniz olur. Tek seferde girmiyorsunuz. üç seferde veya iki seferde girersiniz. Bazen bazı oturumlarda dersiniz olmaz, ona girmezsiniz. iki oturumda girersiniz, bazen üç oturumda girersiniz. Sınavlara seçmiş olduğunuz sınav bölgesinde giriyorsunuz. Seçmiş olduğunuz sınav bölgesinde herhangi bir okula sınavınız çıkar ve orada girersiniz. Hangi okulda gireceğiniz de yine sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Sınavlarda her dersten yirmi soru sorulur ve dört yanlış bir doğru cevabınızı götürür. Sınavlarda hiçbir fikriniz olmayan soruları boş bırakın arkadaşlar. Boş bırakmaktan çekinmeyin, boş bırakın. Çünkü rastgele işaretlerseniz doğru cevaplarınızı da götürebilir. O yüzden fikriniz olmayan soruları boş bırakın. Her dönem üç tane sınavınız olur. Anadolu Üniversitesi'nde bütünleme sınavı olmadığı için Anadolu Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerin iki tane sınavı olur.
Tabii az sınav olması daha iyi değil. Daha fazla sınav olması daha iyi sizin için. Belki daha az sınava giriyoruz diye sevinen arkadaşlar olmuştur ama o şekilde değil arkadaşlar. Daha fazla sınava girerseniz dersleri geçmek için daha fazla imkanınız olur. Daha az sınava girerseniz dersleri geçmeniz daha zor olur. Anadolu Üniversitesi'nde her dönem iki sınav olur. Diğer üniversitelerde İstanbul Üniversitesi ve Atatürk Üniversitesi'nde her dönem üç sınav olur. Ara sınav olur, daha sonra final sınavı, daha sonra finalde başaramadığınız dersiniz olursa bütünleme sınavı olur. Anadolu Üniversitesi'nde okuyorsanız bütünleme sınavınız yok arkadaşlar. Sadece ara sınav ve final sınavı var. Finalde dersi başaramazsanız bütünleme sınavınız olmadığı için başaramadığınız dersiniz kalmış oluyor. Bütünleme sınavınız olursa bütünlemede kurtarma şansınız oluyor. Kalan dersinizi bütünlemede verme şansınız oluyor. O yüzden bütünleme sınavı olursa kayıtlı olduğunuz üniversitenin tabii ki daha iyi oluyor. Ara sınavda ders geçme yok. Ara sınavdan aldığınız notlar finalde size faydası oluyor. Finalde dersi geçmenize etkisi oluyor. Ara sınavdan ne kadar yüksek not alırsanız finalde size o kadar faydası olur. Finalde dersi geçmeniz daha kolay olur. Ara sınavdan düşük alırsanız finalde daha yüksek almanız gerekir. O yüzden ara sınavlarınız da önemli. Öncelikle ara sınava giriyorsunuz. Ara sınavdan aldığınız notlar arkadaşlar yüzde otuz etki ediyor. Finalden aldığınız notlar yüzde yetmiş etki ediyor. Tüm üniversitelerde bu şekilde. Şimdi yüzde otuz etki etmek, yüzde yetmiş etki etmek ne diye soruyorsunuzdur. Kafanız karışmıştır. Bunun bir örneğini yapalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle vize sınavına gireceğiz dedik. Daha sonra final sınavına gireceğiz. Daha sonra da bütünleme sınavına gireceğiz. Buraya bütünleme de yazalım. Mesela vize sınavına girdik. Vize sınavından diyelim ki girdiğimiz dersten, bir tane dersten diyelim ki kırk aldık. Yani yirmi sorudan sekiz netimiz var. kırk almış oluyoruz. Her netiniz beş puan değerinde. yirmi sorudan sekiz net yaptık. Yanlışlar çıkıldıktan sonra kalan netiniz olur. sekiz netimiz var. kırk puan yapar. kırk puan arkadaşlar yüzde otuzla çarpacağız. Vizenin etkisi yüzde otuz olduğu için kırkı yüzde otuzla çarpacağız. Şöyle kırk çarpı sıfır nokta otuz yaparsak yüzde otuz. on iki yaptı arkadaşlar. Yani vizeden biz on iki almış olduk. Bu dersten vizeden on iki almış olduk. Şuraya yazalım on ikiyi. Vizeden on iki aldık. Bu sadece bir ders için arkadaşlar yaptığımız bu hesaplama. Her ders için bu şekilde hesaplama yapılır. Daha sonra ne yapıyoruz? Final sınavına giriyoruz. Final sınavından kaç alalım? Finalden de diyelim ki otuz beş aldık. otuz beş puan aldık. Yani sadece yedi netimiz var. Vizeye girdik, kırk puan aldık. Finale girdik, otuz puan aldık. Şimdi hesaplamasını yapacağız. Finalin etkisi yüzde yetmişti arkadaşlar. otuzu yüzde yetmiş ile çarpacağız. otuz çarpı sıfır nokta yetmiş.
Eşittir ne yaptı? yirmi bir yaptı. yirmi bir de şuraya yazalım. Finalden de yirmi bir aldık aynı dersten. Vizeden ne almıştık? Vizeden de on iki almıştık. on iki, yirmi bir de finalden aldık. Toplamda ne yapıyor arkadaşlar? Vize ile finali topluyoruz. Toplamda ne yaptı? otuz üç yaptı. otuz üç ile bu, biz bu dersi geçemiyoruz arkadaşlar. En az otuz beş olması gerekir. En düşük otuz beş olması gerekir dersi geçebilmemiz için. otuz üç ile bu dersi geçememiş olduk. otuz üç ile bu dersi geçemediysek ne olacak? Bütünleme sınavımız varsa bütünlemeye gireceğiz. Bütünleme sınavımız yoksa bu dersten kalmış olacağız. Yani Anadolu Üniversitesi'nde okuyorsanız, bu şekilde notlar aldıysanız, şu şekilde notlar aldıysanız hesaplama sonucunda da otuz üç yapar. otuz üç ile de dersi geçemezsiniz, kalmış olursunuz. Diğer üniversitelerde okuyorsanız, Atatürk Üniversitesi ve İstanbul Üniversitesi'nde okuyorsanız, bu şekilde notlar aldıysanız, yani finalde dersi geçemediyseniz bütünleme sınavına giriyorsunuz aynı dersten. Finalde dersi geçtiyseniz bütünlemeye girmenize gerek yok. Zaten giremezsiniz geçtiğiniz ders için. Sadece kaldığınız derslerden bütünlemeye girersiniz. Bütünleme sınavına girdik diyelim. Aynı dersten bütünleme sınavına girdik. Bütünlemede kaç alalım? E, kırk aldık diyelim. Finalde otuz almıştık. Bütünlemede de diyelim ki aynı dersten kırk aldık. Bakalım bu sefer geçebilecek miyiz? Şimdi final etkisiz hale geldi arkadaşlar. Bütünlemeye girdiğimiz için artık finali saymıyoruz. Sadece hesaplama yaparken vize ile bütünlemeyi hesaplıyoruz. Vizeyi zaten hesaplamıştık. Vizeden on iki yapıyordu kırk alırsak. Şunu da, şu hesaplamayı da saymıyoruz artık. Bütünlemeyi hesaplayalım. Bütünlemeden kırk aldık diyelim. kırkın yüzde yetmişini hemen bulalım. kırkı sıfır nokta yetmiş ile çarpalım. sıfır nokta yetmiş eşittir yirmi sekiz yaptı. Bütünlemeden kırk alırsak yirmi sekiz yapıyor arkadaşlar. yirmi sekiz. on iki de vizeden vardı. Bunun ikisinin toplamı kaç yaptı? Toplamda kırk yapar. yirmi sekiz, on iki daha kırk yapar. kırkla biz bu dersi geçebilir miyiz? Evet, geçeriz. Dersin çanı yüksek gelmezse arkadaşlar kırk ve üzeri alırsak büyük ihtimalle bu dersi geçeriz. Normalde dersin geçme notu otuz beş ama dersin çanı bazen yükselebiliyor. Yani sınava giren öğrenciler o dersi çok yüksek başarıyla geçerseler, sınava giren öğrencilerin geneli o dersten çok yüksek netler yaparsalar basit bir dersse çanı yükselebilir. Yani geçme notu yükselebilir. otuz beş değil de mesela kırk olur, kırk iki, kırk üç olabilir. Bazı derslerden kırk iki ile kırk üç ile bile geçemeyen öğrenciler olmuştu geçen senelerde. Ama genelde o kadar yükselmez geçme notu. kırkın üzerinde alırsanız büyük ihtimalle geçersiniz. Bu şekilde notlar aldığımızda da zaten kırk yaptı. Büyük ihtimalle bu dersi bütünleme sınavında geçeriz. Hesaplama şekli bu şekilde oluyor arkadaşlar. Örneğini yapmış olduk. Vizenin yüzde otuzunu aldık. Finalin yüzde yetmişini aldık. Bütünlemenin de yine yüzde yetmişini aldık.
Etki oranları bu şekilde arkadaşlar ve hesaplama şekli de bu şekilde. Burada bir örneğini yapmış olduk. Yani özet olarak sınavlarda şunu yapmanız gerekir. kırkın üzerinde puanlar almanız gerekir. Yani ara sınavda ve final sınavında yirmi sorudan sekizer net yaparsanız büyük ihtimalle dersi geçersiniz. Tabii daha çok netler yapmaya çalışın. dokuz on netiniz olsun. dokuz on net yaparsanız zaten büyük ihtimalle geçersiniz. Vizelerde ders kitaplarınızın yarısından sorumlu oluyorsunuz. on dört ünite varsa yedisinden sorumlu oluyorsunuz. Sonraki yedisine çalışmıyorsunuz. İlk yedisine çalışıyorsunuz. on iki ünite varsa altısından sorumlu oluyorsunuz. on ünite varsa beşinden sorumlu oluyorsunuz. Vize sınavlarınız finale göre daha kolay olması gerekir. Daha az konuyla çünkü sınava giriyorsunuz. Daha az üniteyle giriyorsunuz. Final sınavlarınız, bütünleme sınavlarınız daha zor olur. Bütünlemede de yine kitabın tamamından sorumlu oluyorsunuz. Bütünleme sınavına da finalde başaramadığınız ders olursa sadece başaramadığınız derslerden giriyorsunuz. Finalde başardığınız derslerden bütünlemeye zaten girmiyorsunuz. Sınavla ilgili arkadaşlar genel olarak bilmeniz gereken en önemli şeyler bunlar. Sınavdan sonra sınav sorularınız yayınlanır. Tüm üniversitelerde yayınlanıyor. Üçüncü oturum yapıldıktan sonra sınav sorularınız yayınlanır. Bazen pazar akşamı yayınlanır, bazen pazartesi günü yayınlanır. Genelde pazar akşamı yayınlanır. Sınav sorularına itirazınız olursa itirazda bulunabiliyorsunuz. Bunları zaten zamanı geldiğinde yine anlatırız, ayrıca anlatırız. Sınav soruları ve cevapları yayınlandığında bununla ilgili de bilgi paylaşılır. Bizler de detaylı anlatırız. Sınavdan önce sınavla ilgili bilmeniz gereken genel bilgiler bunlar. Tüm açıköğretim fakültelerinde bu bilgiler aynı arkadaşlar. Aynı bilgiler geçerli. Her ders için otuz dakika süreniz olacak. Mesela bir oturumda üç tane dersiniz varsa doksan dakika süreniz olacak. doksan dakika içerisinde üç tane dersinizin sorularını çözüp sınavdan çıkabilirsiniz. İlk yarım saat sadece dışarı çıkış yok. İlk yarım saat çıkamıyorsunuz. İlk yarım saat dolduktan sonra derslerinizin testlerini çözdüyseniz çıkabilirsiniz. Sürenin sonuna kadar sınavda kalmak zorunda değilsiniz. Sınavda yasaklı olan şeyler sınav giriş belgenizde yazıyor olacak arkadaşlar. Sınav giriş belgeleriniz yayınlandığında alt kısımda yazıyor olacak. Onları da mutlaka dikkate alın. Sınava giderken neler götürmeniz gerekir, neler yasak, bunların hepsi sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. İstanbul Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerin sınav giriş belgeleri çıktı, onlar bakabilir. Diğer üniversitelerde de yine sınav giriş belgeleri çıktığında yasaklı maddeler yazıyor olacak. Sınava giderken sınav giriş belgenizin çıktısını alıp götürüyorsunuz. Herhangi bir kırtasiyeden, yazıcı olan herhangi bir yerden alabilirsiniz çıktısını. Sınav giriş belgenizin çıktısını alıyorsunuz. Sivil kimliğiniz yanınızda olacak. Geçerli bir kimlik olacak yanınızda. Geçerli kimlikler hangileri? Onlar da yine sınav giriş belgenizde yazıyor olacak. Ona göre bir tane kimlik götüreceksiniz yanınızda.
Öğrenci kimliği gerekli değil. Öğrenci kimliğiniz olmasına gerek yok. Kalem silgi kendiniz götürüyorsunuz arkadaşlar. Siyah kurşun kalem götürüyorsunuz. Uçlu kalem de olur. Y K S'de olduğu gibi kalem silgi size sınavda verilmiyor. Kendiniz götüreceksiniz. Sınava giderken yanınızda sınav giriş belgeniz, geçerli bir kimlik, kalem, silgi olacak arkadaşlar. Bunları götüreceksiniz. Bunlar mutlaka yanınızda olması gereken şeyler. Evet arkadaşlar, açıköğretim fakültelerinde sınavlar nasıl yapılıyor? Genel bilgilerden bahsettik. İlk kez sınava girecek olan arkadaşlar var. Özellikle yeni kayıt olan, ilk kez sınava girecek olan arkadaşlar için detaylı anlattık. Sınavdan önce videomuzu sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar, sınavda gerekli olan tüm konulardan videomuzda bahsettik, anlattık. Videolarımız yine gelmeye devam edecek. Kanalımızı takipte kalın. Abone değilseniz abone olun. Abone olarak takip edin ki gelişmeleri kaçırmayın arkadaşlar. Sizler için gerekli olan her konuda videolar buradan paylaşıyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.